Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Sıkıcıda.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Ee, Poppy Playtime.
Arkadaşlar ikincisi geldi. Mommy Legs miydi? Neydi o? Bakalım, hadi oyunumuza başlayalım.
Baba şuraya bak.
Burada bir şey, evet, poppy Playtime bir şey. Hadi bakalım oyunumuza girelim. Mommy Long Legs.
Oo.
Bakalım nasıl bir oyun. Arkadaşlar videoya geçmeden önce süper bir beğeni yapın. Şimdi fragmanını izliyoruz. Bakalım fragmanında neler varmış.
Baba bak şurada Poppy Playtime var.
Aha. Aa, bin dokuz yüz doksan bir. Oyunun, oyuncağın ilk çıktığı zaman Yusra. Senin bir tane adamın vardı ya, onun gibi o da, baksana. Çocuklar fırlatıyorlar. Aa, o!
With Playtime Co's patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Yusra'nın da oyuncağı vardı böyle mumya, mumya gibi bir şeydi, böyle uzuyordu kolları şeyi falan.
She loves watching you play.
Yusra bu oyuncağı var ya, satsalar patlama yapar ya.
When you're having fun, she's having fun.
Şu güzelliğe bak.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Ay! Tüm Playtime malzemelerinde mutlaka almanızı bekliyoruz.
What's the time?
What's the time?
Poppy Playtime lazım.
Poppy, Poppy Playtime mağaza. Oyuncakçı yani, anladın mı? Bunlar oyuncak satıyor. Ne oluyor?
He.
Bir şeyler gösteriyor. Aa, bu ne? Burada ne oluyor Yusuf'um? Aa, fabrikayı gösteriyor. Oyuncak fabrikasını. Aman bir şeyler oluyor. Kalk dedi. Wake up dedi. Poppy Playtime iki Chapter iki. Başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Loading dedi, başladık. Aha! Aa! Yusra!
Ne?
Şeyde kaldık. Hatırlıyor musun? Böyle bir yer vardı. Şuradan gidiyorduk. Küçük kız vardı.
Evet. Şimdi o öldü ya.
Nereden gideceğiz?
Onu o şey yapmaya geldi. Bizi dövmeye geldi o.
Acayip karanlık bir yer. Bir dakika, şurada kapı var. Aa, fabrikanın içine geri döndük. Bu fabrikanın devamı arkadaşlar. Anam, duvarlara dinozorlar çizilmiş burada. Ne dedi? Yusra bir, iki, üç gidiş var. Buradan gidelim. Burada bir oyuncak parçalanmış. Burası var.
Oradan gitmek yok.
Buradan gitmek yok. Burası, burası kilitli. O zaman ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Bu. Ha, salınarak karşıya geçiyoruz. Tamam, anladın mı?
Baba demin here we going dedi.
Ne dedi? Heavy going mi dedi?
Evet.
Şurada bir kapı var. Çek bakayım canım şunu. Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Çek. Tamam. Aç bakayım. O ne? Anahtar.
Anahtar.
Aha. Bir dakika, orta kapının anahtarı mıydı, diğer kapının anahtarı mıydı? Geliyoruz, inceliyoruz, oynuyoruz.
Orta.
Hadi bakalım. Devam et canım. Ne güzel sallanıyor değil mi?
Orta kafanın.
Maymun gibi. Orta kapının mı? Aynen öyle. Bakayım. Evet. Evet, doğru burası. Aha. Burada ne var?
Ne oluyor ya? Düştü. Bu. Aha, vay canına. Yusra. Üç tane kapı var kızım ve birine gittik hallettik. İkincisine gittik, sonra üçüncüsüne mi gideceğiz acaba? Burada ne var? Aa, elektriği. O ne?
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just...
Yusra, bu bebek canlanmış kızım. Biz bunu harekete geçirdik.
Get the power back on. Here.
Bize yardım etmeye çalışıyor. Tamam işte burada diyor. Elektriği alıp diyor da bakabilirsin diyor. Tamam ver canım elektriği. Nereden geçelim? Şöyle geçirelim. Şöyle şuraya vereceğiz herhalde. Bakayım. Aynen öyle. Hop. Ver canım.
Onun yanına yaklaşsana.
Aha. Onu alıp götürelim mi? Çok tatlı ya.
I wanted to thank you for freeing me.
Nereden gideceğiz? Geri döneceğiz herhalde. Aynen öyle.
So long. Thank you.
Aa bak. Hop. Oğlum tutsana beni ya. İçeri al. Hop tamam girdik. Burayı hallettik. Yusra tam iki tane kapıdan geçtik. İki kapıyı hallettik. Şimdi üçüncü kapıda arkadaşlar yani.
Hey, I'm up here.
İlk oyun da güzel ama bura daha güzel gibi geliyor sanki. Aha.
I should be able to follow you through the vents.
O bir dakika şuraya mı geldi o?
This way.
Bir şey gördüm sanki sağda. Abi o buradan karşıya mı? Oba! İlkinde atladım mı? Harikayım ya. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Başka? Ha burası var.
Aa, kutularla çıkacağız oraya.
Şurası var. Kapı var. Vay. Aa bebiş. Ne yapıyor şekerim?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Şeker. Allah ne oldu? Aşağı çekti bir şey bizi.
Mamilon yenecek.
Mami long long çekti. Mami mami. Nereye gidiyoruz? Hoppala. Hoppala. Enerji lazım diyor, yoksa buradan çıkış yok diye. Anlıyor musun beni? Aa. Yusra engel veriyor kızım bak. Ayda ayvayı yedik.
Kırmızı elle yapacağız galiba.
Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Hoppa bir dakika bir dakika bir dakika.
Orayı kırmızı elle yapacağız. Çünkü orada kırmızı söylüyor.
Ha tamam. Bunları alacağız ama şu tuzaklar bizi engelliyor. Ona göre almamız. O zaman bunu böyle yapacağız. Şuradan alalım. Şöyle tamam. Bak oldu. Şuradan şöyle geldi kurtardı. E bunu nasıl yapacağız? Şunu çıkabiliyoruz mu? İşte bu. On numara. Çünkü bu oyunun mantığını çözdük arkadaşım, değil mi?
Vay, nereye gidiyoruz böyle? Anam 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 anam. Şimdi bakalım.
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
Yukarıda bir şey yok kızım. O ne, iki göz mü? Lambaymış ya.
Ya.
Ben de bir şey zannettim.
A new playmate!
Oo, bu ne?
Wow. Isn't this exciting, Poppy?
Kolum nerede? Yusra kolumuzu almış kızım.
Very exciting, Mommy.
Anam kol gitti ya, ne yapacağım?
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Yusra küçük bebek elinde. Bak yüzünü tokat manyağı yaparım.
Why is that fun?
O çocuğu bana ver. Güçsüz buldun, üstüne mi varıyorsun onu sen he?
Why don't we make a game out of it?
Yusra küçük bebeği almış.
The game station is still working.
O küçük bebek bize bence yardım ediyordu arkadaşlar. Bilmiyorum,
Evet.
Just like old times.
biliyorsanız yorumlara yazın. Benim tahminim o. Çok oyuna hakim değilim yani hikayesine.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Bebeği istiyor mu? İstiyorsan gel al.
Mommy loves that idea, Poppy.
O küçük bebeği bırak, kollara bak Yusra. Bunun kafası, kolu, gözü her yeri uzuyor kızım.
You're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Ama elime geçirirsem koparırım yani, biliyorum baban değil mi? Koparır mıyım?
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Koparırım, öyle akıllıdır bak burada. Yani anam kafa uzuyor. Kafası aşağı geldi. Tamam. Anladım. Çok tatlısın. Anam gitti. Kol gitti. Arkadaşlar kolumuzu verdik. Kolumuz gitti ya. Tek kolla yaşam mücadelesi. <laughs> Çok güzel. Oo bak şu var. Şunlar var. İndir bakayım. Bura nere? Aa tren.
Aa,
Vallahi tren. Yusroş.
o ne?
Oyun yeri.
Ya burada olsam oynardım ya.
Oyun yeri. Dur bakayım. Burada aktif edeceğimiz bir yer var mı? Işık mışık ha?
Galiba yok.
Yeşil kol diyor.
Aa,
Bizim yeşil kolumuz yok ki. Kolumuz bile yok.
o ne yapacağız?
Tek kol kaldık. Tek kol kaldık ya. Bir dakika, bir yerden ses geliyor. İçeride ne var? Trene mi bineceğiz acaba? Olabilir. Aha! Aktif etti.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
E Işık ver abicim. Yusra şu oyuncaklara bakmak ister misin?
Test show us just how crazy strong and smart you are.
Ha?
Hayır.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Çok güzel. Ay, ışıkları açsana ablacım ya.
See you in a bit.
Işıkları açmadı. Aha, ışık açıldı mı? Nere açılıyor? Neresi açıldı? Bura, aa!
Aa,
Yerin altına giriyoruz gene.
baba.
Yusruş.
Ne?
Bunlar ne? Kapı. Aa, buradan gideceğiz. Nereye devam edelim?
Bura nereye ya? Hoppa! Aşağı indik. Anam anam anam. Yusra.
Ne oluyor ya?
Şurada bir kol var. Aha. Vallahi aktif ettik. Tamam. Kaset ver.
Baba karşı sarı yere bak.
Bas bakayım. Aa.
Gözü bizi takip ediyor gene.
Yok be, bu sefer şaşı olmuş. Böyle bak ya. <laughs> Bakmıyor. Şimdi şurası. Aa, hortum patlamış. Gel canım. Tamam. Şimdi devam edelim yolumuza. Bas bakayım. Devam et, neler geliyormuş başımıza. Hep beraber oynayalım ve görelim. Ne oldu? Aa, eller var. Kendimize el mi yapıyoruz kız? Hüsroş. Kendimize el mi yapıyoruz? Ne oluyor? Orada bir şeyler oluyor. Şuna basacağız. Sırayla yapıyoruz şimdi. Eller geliyor. Ne yapacağız? Şimdi eli aktif edeceğiz herhalde şuradan. Aa, neden ama? Boya yok. Yeşil boya yok. Bak ne diyor? Bak boya yok diyor makinede. Şu tarafta bir şey yok. Kızım. Yeşil boya mı diyor? Şurası nereye çıkıyor? Aa, yukarı çıkıyor. Bura nereye gidiyor? Bak el var yukarıda. Şuraya çıkalım. Aha, bu ne?
Baya.
Boya mı el mi?
Baya.
Boya. Kendimize el yapıyoruz. Elimiz yok çünkü artık arkadaşlar. Elimizi yapmamız lazımdı. Hadi canım gel bakalım buraya. Devam et canım. Ha bir dakika pardon. Boya bir tane. Boyuyor şimdi. Boyadıktan sonra bak bak hepsini boyuyor. Oo. Boyadıktan sonra şimdi bu paleti aktif hale getireceğiz ve onlar çıkacak dışarıya. Tamam gel bakayım. Elimizi alalım mı?
Alalım.
Alalım artık. Geliyor güzel eller. Oh kocaman. Eskisinden daha yeni bir el. Aa, oo! Yeşil el geldi.
Elektrik al. Elektriği alacaksın oradan.
Oho, ele bak ya. Vay be. Böyle bir el olabilir mi ya?
İnsan yasak diyor.
Nereden gideceğiz? Buradan gidelim. Yusra fabrikaya bakar mısın? Amanın amanın aman. Bakayım bakayım bas diyor.
I know when your birthday is.
Ne dedi?
Bura nere? Bu ne ya böyle Yusroş?
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Müzikal memory diyor. Müzik hafızası mı? Beynin çalışıyorsa diyor devamını çekebilirsin diyor. Çalışmıyorsa diyor videoyu burada bırak diyor. Yani Allah bakalım beynimizin neresini çalıştıracağız ve devam edeceğiz.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Yeşil, mavi. Allah kırmızı, o su var, bu su var. Aa, bunlara basacağız böyle.
Bunzo will slowly lower towards you.
Ayda.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Eğer diyor başarısız olursan yukarıdaki diyor şu çirkin yaratık diyor.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Üstüne atlayacak diyor Yusra. Duydun mu? O zaman hata yapma şansımız yok.
The test will become more
Good luck diyor ve burada bırakıyoruz arkadaşlar. Videonun devamının gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.